En sevdiğim böyle biliyor musun?
Bir ilk önce bir detay alalım.
Tabii.
Buradayız. Evet, kayıt akıyor, buyurun.
Evet.
Evet, hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok iyiyiz. Siz de hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Güzel bir işbirliği. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen öyle. Ee, Getir Yemek'le şahane bir işbirliği içindeyiz. Ee, aslında biz başlayalı, tanışalı, kaynaşalı çok olmuştu ama reklam filmimiz yakın tarihte buluştu izleyiciyle. Ee, hem onun başarısını kutlamak hem birlikte ne kadar mutlu olduğumuzu herkese haykırmak için bugün bu toplantıyı yaptık. Ee, çok keyifliyiz. Keyfimiz yerinde. Güzel bir gün olacak inşallah.
Güzel yemek dolu da e, reklamlar çekilmiş.
Yemek dolu reklamlar çekildi, yenildi.
Nasıl geçti sizin için?
Kebaplar, baklavalar falan biz.
Ee, her şey üst üste. Bir de önce tatlıyla başlandı, sonra tuzluya geçildi.
Kilolar alındı.
Çok ağır yendi. Hala o günün diyetini yapıyorum. Yani öyle söyleyeyim. otuz iki kere pizza yedim. Ee, otuz iki dilim yapıyor bu. Yani hepsi bitmese de o dilimlerin hepsi teker teker tadına bakıldı.
Doğru kişiyi seçmişler.
Tabii tabii aralara burgerler falan da şey oldu da e, şey burgerli take'imiz alınmadı, pizzalar alındı falan. Sizin görmediğiniz yerde de ben sürekli bir şeyler yer haldeydim yani.
Devamlı böyle internetten yemekle aranız nasıldır? Dışarıdan mı alışveriş?
Ya benim bugün şu e, fonun önünde hakikaten bu kadar gururla ve keyifle durmamın en büyük sebebi e, benim zaten uygulamayı, bu platformu delice kullanıyor olmam. İnsan hani böyle hakikaten hayatının bir parçası e, bir markayla bir araya gelince o yüzden ekstra daha rahat, keyifle e, konuşabiliyor. Ben bu işbirliğinden önce de yedi yirmi dört kullanıyordum. Biz hani gerçekten yıllardır sürekli yemek sipariş eder haldeyiz. E, zaten beni evde böyle birden sulu yemek yaparken düşünemiyorsunuz. Sanmıyorum öyle bir şey. E, o yüzden ya var da yani
Mutfakta ocak bile yok o zaman sizin. Var mı?
Görüntü.
hani ha yani aa orada bir ocak var falan hani.
Mecburiyet.
Arada böyle selamlaşıyoruz. O bana böyle yapıyor falan. Ocakla ilişkim o. Ee, çok yemek yapan biri değilim. Bir de yemek sipariş etmeyi çok seven biriyim. Hakikaten ağız tadıma düşkünüm.
Hı hı.
Ee, iyi yemeği kovalarım, ararım, bulurum, peşinden giderim. Ee, o yüzden çok doğru ve güzel bir işbirliği oldu. Hakikaten o yüzden ekstra mutluyum.
O kadar seviyorsunuz ki annenize de herhalde yemeği sipariş ettiniz.
Gerçekten öyle. Bir sürü kayıtlı e, başka adreslerim var. Ailemin, arkadaşlarımın. Bazen böyle onlara özel günlerde ani sürprizler yapıyorum. Birden kapı çalıyor, pasta gidiyor. E, diyette olduğunu bildiğim e, bazen bir arkadaşıma şahane bir hamburger yolluyorum mesela. Birden kapı çalınıyor.
Eser veya.
Diz.
E, yok, onu onun bozmuyorum. Onu zaten diyet yapabildiğini sanmıyorum. O bence ülkeyi kandırıyor. otuz yıldır. Ee, ya çok keyifli, keyifli oluyor böyle küçük sürprizler. Anneme de yaptım bir sürpriz, aynen öyle. Anneler gününde böyle bir küçük pasta yolladım.
Bir sürpriz demişken Demet Hanım'a da küpeyle ilgili bir anneler günü işte Çiçek
Bir çiçek gitti.
Ya e, ya evet be, öyle bir şaka mahiyetinde bir şey yaptık.
yolladınız.
Şey oldu konu. Ee, bizim kedimiz Civan var. Civan'ın adına Demet'e bir çiçek gönderdim. Ya o da onun annesi sonuçta yani. Onun da günü kutlu olsun.
İlk anneler gününü kutladı o da.
Aynen öyle. Ee, o da onu paylaşmış sağ olsun. Oradan böyle bir tatlılık, hoşluk oldu. Güzel oldu.
Fazla girmeyeceğiz ama hemen geçtiğimiz günlerde bir programa katıldınız. İşte gözlerinizi alamadığınız biri var mı sorusuna.
Hangi program o ya? Ben hatırlamıyorum. <laughs> Evet, evet.
Demet Özdemir dediniz.
Evet. Bana burada bir daha ilan aşk mı yaptıracaksın?
Evet. Bir de bize.
He? Vallahi mi?
Daha iyisi. Senin gözlerine bak. Bana bakarak yap.
Her şey yolunda vallahi. Bir şey söyleyeyim mi? Ya her şey çok yolunda, çok keyfimiz yerinde. Böyle nazara da gelelim istemiyoruz her yerde böyle bunu bangır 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 bağırıp. Ee, ama ağzımızın tadı yerinde çok şükür. Ee, güzel bir yoldayız. İnşallah tamamını erdireceğiz.
Burada peki beraberken mesela platformu kullanıyor musunuz yani devamlı?
Sürekli tabii ki de yani biz biz ya yok, onun arası çok iyi mutfakla, fakat bizim çok yoğun çalıştığımız için hep süreyle ilgili bir sorunumuz, sıkıntımız oluyor.
Evde mutfakla Demet Hanım'ın da mı bir iş?
Dolayısıyla yani yemek yapmak demek hadi deyip hemen yemeği yapmak değil ya, bir de o hangi yemeği yapacaksın, hangi malzemeyle yapılıyor, onlar nereden alınıyor falan. Yani artık hakikaten şu sipariş meselesi çok daha hayatı kolaylaştırır hale geldi. O yüzden biz de çok sık faydalanıyoruz tabii ki.
Yemek konusu.
Bir mangal başına da geçiyorsunuzdur ama herhalde.
Mangalım iyidir. Ateşi zor yakıyorum ama eti çok iyi pişiririm. Tabii. Mangala beklerim bir gün.
Peki.
Vallahi. Sonra diyeceksin değil mi? Neden çağırmadın? Bir dahaki buluşmalarımız hep öyle.
Kalabalığız.
Abi mangal sözü verdin filan. İbo ile öyle bir tane skeç çektik geçen yine e, markamız için. O öyle bir şeydi. Böyle hani gayri ihtiyari buluşur bile dersin ya abi bir ara yemek yapalım falan. Ama aslında o yemek yapılmaz.
Evet.
Böyle onu anlatan güzel bir geyik yaptık.
Baştan savma mı acaba?
Aynen öyle. Biraz öyle. Ama <laughs> diğeri bunu çok ciddiye alıp sürekli şeyin peşine düşüyor yani. Abi hani yemek yapacaktık bir ara, hani yemek yapacaktık, sürekli karşısına çıkıyor. Bu tam ona döndü yani. Bir ara mangal yapalım.
Tamam abi, muhakkak.
Yani yapmayalım, anladın değil mi?
Konserleri de son olarak soralım. Yazın yoğun bir maraton var.
Evet, yani pandeminin etkileri bence müzik adına, müzik sektörü adına bu ay itibariyle bitti. Biz de üç günün içinde Afyon, dün Manisa'daydık hatta, sabaha karşı döndük. Çok güzel konserler veriyoruz. Artık insanlar dip dibe, yan yana, can cana haykırarak şarkı söylüyorlar. Ee, inşallah artık bu bela gitsin, bir daha gelmesin. Biz de e, keyifle şarkılarımızı paylaşmaya devam edelim izleyenlerle, dinleyenlerle.
Peki. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı olsun tekrar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Gürel Bey fotoğraf telefonumu alabilir miyim?
Güzel çıktık mı?
Fotoğraf.
Şu taramayı hayatım boyunca anlamadım biliyor musun?
Gerçekten neden yapılıyor?
doksanlarda.
Teşekkür ederiz.